O, modern Azerbaycan'ın bugünlere gelmesini sağlayan isim. Vatanını parçalanmanın eşiğindeyken uçurumun kenarından alan, Ermenistan'ın işgalci politikasını tüm dünyaya gösteren bir lider. Vatan aşkıyla milyonların gönlünde taht kurmayı başardı. Azerbaycan'a adanan seksen yıllık ömrü ve güçlü duruşuyla halkına rehber oldu. Karşınızda Haydar Aliyev'in profili.
Küçələrə su səpmişəm, küçələrə su səpmişəm, yar gələndə
Haydar Ali Rızaoğlu Aliyev on Mayıs bin dokuz yüz yirmi üçte Nahçıvan'da işçi bir ailede dünyaya geldi. Liseyi bin dokuz yüz otuz dokuzda Nahçıvan Pedagoji Enstitüsü'nde, üniversiteyi ise Azerbaycan Sanayi Enstitüsü Mimarlık Fakültesi'nde okudu. Ama üniversite yıllarında İkinci Dünya Savaşı çıkınca eğitimi yarım kaldı. bin dokuz yüz elli yedide eğitim hayatına geri dönerek Azerbaycan Devlet Üniversitesi Tarih Bölümünü bitirdi. Hayatını eşi Zarife Aliyeva ile birleştirdi. Bu evlilikten kızı Sevil Aliyeva ve şu anda Azerbaycan Cumhurbaşkanı olan İlham Aliyev dünyaya geldi. Çocuklarını vatan sevgisiyle büyüttü. Azerbaycan'a duyduğu sevgi ve aidiyeti onlara miras bıraktı. bin dokuz yüz kırk birde Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti İşçileri Komiserliği Gizli Arşiv Dairesi'nde müdürlük yaptı. bin dokuz yüz kırk dörtte ise K G B'de görev aldı. Güçlü analiz yeteneği ve başarılı çalışmalarıyla tüm general rütbesine kadar yükselen Aliyev, bin dokuz yüz altmış yedide Azerbaycan'ın K G B Başkanı oldu. Azerbaycan Komünist Partisi Merkezi Komitesi'nin Genel Sekreterliği, Sovyet İttifakı Komünist Partisi Merkezi Komitesi Siyasi Büro üyeliği görevlerinde bulundu. Bu görevleriyle bin dokuz yüz seksen ikiye kadar Azerbaycan'ı yönetti. beş yıl Sovyetler Birliği Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcılığı, yirmi yıl boyunca da Sovyetler Birliği Milletvekilliği yaptı. O, Sovyetler Birliği'nde üst düzey yöneticiliğe kadar yükselebilen ilk Müslüman Türktü. Azerbaycan'ın en zor zamanlarında görev alarak vatanını ve milletini ayağa kaldırdı.
Mən həmişə fəxr etmişəm. Bu gün də fəxr edirəm ki, mən Azərbaycanlıyam.
bin dokuz yüz doksanda Sovyet tankları Bakü'de katliam yapıyordu. Sovyetlerin ve Mihail Gorbaçov'un yürüttüğü ikiyüzlü politikalara karşı çıktı. Bu nedenle Komünist Parti'den istifa ederek vatanına döndü. bin dokuz yüz doksan birde Azerbaycan Sovyetler Birliği'nden ayrılmış genç bir ülkeydi. Bu nedenle güçlü bir yönetime ve düzenli orduya sahip değildi. Ermenistan bunu fırsat bilerek Sovyetlerden aldığı destekle Karabağ'ı işgale kalkıştı. bin dokuz yüz doksan ikide başlayan savaşla Ermeniler Dağlık Karabağ ve çevresindeki şehirleri işgal etti.
Azerbaycan iç savaş ve dış güçler tarafından parçalanmak üzereydi. Ülkesinin ona ihtiyacı vardı. Bu nedenle Azerbaycan halkı onu Bakü'ye davet etti. bin dokuz yüz doksan üçte yeniden ülkesinin başına geçerek Azerbaycan'ı uçurumun kenarından aldı. on beş Haziran bin dokuz yüz doksan üç Azerbaycan için bir milat oldu. Bir milletin kurtuluş hikayesi böyle başladı. Orduyu çok kısa sürede güçlendirmeyi başardı. bin dokuz yüz doksan dörtte ateşkes imzalandı ve işgalci Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'daki saldırılarını sona erdirdi. Ermenistan'ın işgalci politikasını tüm dünyaya duyurdu. Hatta bunu rakipleri bile itiraf etti. Petrol ve doğal gaz kaynaklarını harekete geçirerek ekonomik kalkınmayı başlattı. yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte dünya devi on bir petrol şirketini Azerbaycan'a getirerek yüzyılın anlaşmasını imzaladı. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı Azerbaycan'ın gücüne güç kattı. Böylece Azerbaycan petrolü dünya pazarına çıktı ve ülkesi ekonomik olarak hızla iyileşmeye başladı. Halkıyla hep iç içe oldu. Tam bir halk adamıydı. Güldü, güldürdü. Haydar Aliyev'in vatan sevgisini gözler önüne seren, hafızalara yer etmiş son görüntülerden biri Askeri Akademi'nin otuzuncu yıl dönümünde yaşandı. Törende konuşma yaparken birden kalbini tutarak yere yığıldı. yirmi dakika sonra karşısında onu dinleyenlerin geleceğin komutanları olduğu bilinciyle geri döndü. O esnada kalp krizi geçirdiğini ve düşerken altı kaburgasını kırdığını kimse anlamadı. Türkiye ve Amerika'da gördüğü tedavi sekiz ay sürdü ama hayata tutunma çabaları fayda etmedi. on iki Aralık iki bin üçte Amerika Birleşik Devletleri'nde tedavisi devam ederken hayatını kaybetti. Vefat ettiğinde seksen yaşındaydı. on dört Aralık iki bin üçte cenazesi Bakü'ye getirildi. Havaalanında tören kıtası ve onu bekleyen ailesi vardı. Yurt dışından dönerken her zaman sevinçle halkını selamlardı. Ama bu defa yaşlı gözler ve derin bir sessizlik vardı. seksen yıllık ömrünün her bir anını Azerbaycan'a adadı. O sadece bölgede istikrarı sağlayan tam bağımsız bir ülke değil, aynı zamanda kendisini seven milyonları da bıraktı.
El bilir ki, sən mənimsən. Yurdum, yuvam, məskənimsən. Anam, doğma vətənimsən. Ayrılar mı könül candan? Azərbaycan, Azərbaycan.
Küçələrə su səpmişəm, küçələrə su səpmişəm, yar gələ.